Teşekkür ediyorum. Çok ince bir davranış.
Haber on sekiz nokta com Çankırı Haberleri.
Fatma Hanım, tebrik ederiz.
Sağ olun efendim.
Nice Dünya Kadınlar Günü'ne ulaşın inşallah. Sağlıkla, mutlulukla.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Ee, çocuklarınıza, yakınlarınıza, eşlerinize selam söyleyiniz. Evet. Merhaba.
Merhabalar, çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun.
İyi misiniz?
Sizler nasılsınız?
İsim neydi?
Ben Serpil.
Serpil Hanım.
Bizi düşündüğünüz için teşekkür ederiz.
Geçen yılda uğraşmıştık ama uğramıştık değil mi?
Evet.
Tebrik ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Dünya Kadınlar Günü'nüzü tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür. Geçen yıl düşündü bizi, çok mutlu etti. Yine bu sene de böyle bizi unutmadığı için çok teşekkür ediyoruz Sayın Valimize. Teşekkür ederim.
Merhaba efendim. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Ha, burada geçen yılda ziyaret etmiştim hatırladığım kadarıyla.
Teşekkür ederim.
Tekrar estağfurullah efendim. Aslında siz başka daha güzel şeylere de layıksınız ama bizim e, yapabildiğimiz ancak senede bir sefer böyle size çiçek verebilmek. Nerede öbürü? Efendim tekrar tebrik ediyoruz. Dünya Kadınlar Günü'nüz gelecek yılda mutlu bir şekilde, aydınlıklı bir şekilde e, ve sağlıklı bir şekilde erersiniz inşallah. Erişiriz hep birlikte. Tebrik ediyoruz.
Memnun olduk. Teşekkür ederiz bizi hatırladığı için. Ee, Devamlarını dileriz.
Böyle güzel bir günde büyüklerin bizleri düşünmesi tabii çok büyük bir incelik. Çok alışık olduğumuz şeyler değil. İki yıldır alıyoruz. Çok mutlu olduk.
İyi günler dilerim.
İyi günler.
Hayırlı uğurlu. Tebrik ediyoruz. Nice Dünya Kadınlar Günü'nde. Geçen yılda takdim etmiştim ama size ulaştım mı? Tamam. Tebrik ediyoruz. Ediyoruz. Şöyle bakalım. Geçen yılda vermiş miydim ben size çiçek?
Evet Sayın Valim, yeni başlamıştı.
Hayırlı uğurlu olsun. Bir sene olsun. Bak bir sene geçmiş. Dünya Kadınlar Günü'nüzü tebrik ederiz. Babanıza da selam söyleyin.
Baş üstüne.
Başarılar dileriz nice yıllara.
Teşekkür.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Çok ince bir davranıştı.
Maşallah. Evet. Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben şefim, din öğretmeni.
Evet tamam tamam hatırladım şimdi. Efendim tebrik ediyoruz sizi de. Nice yıllara tebrik ederiz. Evet. Eşinize, çocuklarınıza, yakınlarınıza benden de selam söyleyin. Hepsini tebrik ediyorum. Sizi özellikle tabii. Efendim hayırlı uğurlu olsun. Efendim hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ederiz. Estağfurullah. Tebrik ediyoruz. Evet. Tebrik ederiz. Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım başka yok. Bitirdik galiba değil mi? Tamam. Şimdi şu köye inelim aşağıya. Tamam abla nasılsın? İyi misin? Buyurun. Tebrik ediyoruz. Hayırlı olsun. Maşallah. Bizim müşterilerimiz değil mi vatandaşlarımız?
Müşterilerimiz.
Tamam. Maşallah. Ne çiçeği bu?
Kadınlar Günü.
Dünya Kadınlar Günü. Tamam mı? Hadi bakalım. Tebrik ederiz.